Bipolar Günlükleri 55 ve 56. Ne yazık ki bu iki günü bir videoda çekmem gerekecek. Çünkü ben videoda anlatırım. Bu videoda 12 Mart ve 13 Mart günlerinin benim için nasıl geçtiğini anlatacağım. Video çektiğim saat ise 14 Mart 2025 saat gecenin 12.39'u. Şimdi kronolojik olarak başlayalım. Mümkün mertebe hatırlamaya çalışacağım dünkü olayları. Kalktım. Sabah normal bir şekilde hazırlanıp çıktım. İlk dersi bir 20 dakika sonra girdim. Yani geciktim 20 dakika ama öğretmen gayip yazmadı. Bu güzeldi. İşte normal sıkıcı bir ders. Ondan sonra hangi ders oldu? Ondan sonra Programming, Multi-Programming Language dersine girdik. O da normal her zamanki gibi oldu. Mesela ama Dart programlama dilini öğreniyoruz orada ve iyi aklıma geldi. VS Code'a Dart'ı indireyim. Yani nasıl diyeyim, indirmek dışında mesela kurayım Dart'ı. Çünkü biz derste webden, yani web sitesinden bir online, şunu kaldırayım da, online compiler vasıtasıyla Dart kodlarımızı çalıştırıp test edebiliyorduk. Ama orada da öğretmenin bize tavsiye ettiği bir site vardı. Hep ondan kullanıyordum. Ama orada user input'u veremiyoruz kodda bir şekilde. Mesela veya import falan yapamıyoruz herhangi bir library, kütüphaneyi. O yüzden başka bir site arayışına çıktım derste ve JDoodle sitesini buldum. Orada da temiz bir şekilde input'u da verebiliyoruz. Her şeyi de yapabiliyoruz Dart programlama diliyle. İşte orada kodu yazdım, denedim, test ettim, çalıştı. Hop, copy paste. Zaten öğretmenin verdiği tasklar <clears throat> şöyle ki, yani dersin sonuna kadar bunu atmanız gerekiyor. Ders bittikten sonra bunu atmanız, yani eve gidip yapmanız kabul edilmiyor. Öğretmen kabul etmiyor. O yüzden yani ödev veriyor. Ödevi sınıfta yapıyoruz. Atıyoruz. Bitti gitti. Kafa rahat. Çok harika. Her ders böyle olsa ne amına koyayım.
Ama hep her derste programming language olsun. Yani böyle IT ile ilişkili bir şey olsun. Böyle sikim sonic business, marketing falan filan olmasın yani. Neyse. Ondan sonra benim ilk defa, çocukların ise ikinci defa gördüğü bir öğretmen geldi. Bizim dekanın torunu kendisi. İsmini soy ismini tabii ki vermeyeceğim ama yani bayağı aktif, bayağı konuşkan, özgüvenli, bilgi birikimi takdire şayan. Eli yüzü düzgün, normal ve yani ortalamanın üstü bir insan. Öyle diyeyim yani. Gayet başarılı olduğu her hareketinden belli oluyor adam. İşte bir de ders geçti. Yepyeni bir odadaydık. Oda mükemmeldi amına koyayım. Her masada bilgisayarlar vardı. Her şeyin altında elektrik yuvası biz diyoruz. Onlar vardı. Öyle 3-4 taneydi galiba. Yani iyiydi. Masalar güzeldi. Yani bildiğin sandalye falan değildi. Güzel, ha, kaliteliydi. Her şeyi kaliteliydi yani. 1,5 saat dersi geçtikten sonra öğretmen dedi ki bir 10 dakikada dersi anlatmam gerekiyor. Yani bu ders mevzu, topic, mevzu uzun. O yüzden 10 dakikanızı daha alacağım dedi ve 40 dakika ders bittikten 40 dakika sonra bizi bıraktı. 40 dakika boyunca ilave olarak da ders geçti, yani konuştu falan. Ama öğretmen o kadar yani temiz bir İngilizce ile konuşuyor ki ve o kadar heyecanlı bir şekilde anlatıyor ki insan dinledikçe diyor ha diyor, yani ilgisini çekiyor dinleyenisinin. O yüzden gayet başarılı buldum öğretmeni. Bir dakika, normal oturayım ya böyle. Okay. İşte saat 13.40 gibi öğleden sonra çıktık. Da direkt eve doğru geldim işte. Eve geldim. Galiba bir yumurta yapmak, bak yumurtayı pişmeye koydum. 25 dakikaya gelirim. Gittim bir LOL maçı attım. Geldim gördüm yumurta. İyi ki en kısık ateşte koyduğum için yanmamış ama aşırı overcooked olmuş. Neyse yemedim, attım onu. Ee, Sonra galiba yumurta yine pişirdim ve yedim galiba. Hatırlamıyorum pek. Sonra oyun oynamaya devam ettim tüm gün. Yani dedim ki saat 10'da, saat 9'da falan çıkarım, uyurum. Uyuyamadım. Oyun oynadım. Discord'da takıldım falan filan. Oyun oynadım ve gece saat 1'den sonra uyudum. Yani o gün ne yaptım? O gün diyete pek uymaya çalıştım. Diyete uymaya çalıştım. Spor yapmadım, egzersiz yapmadım. Self-study çok az yaptım galiba. Yarım saat falan toplasam bile. Neyse, fazla da umurumda değil. Nasıl bir gündü peki? 10 üzerinden 4'lük bir gündü. O kadar da kötü hissetmiyordum kendimi dün. Fena değildi yani. Bu aralar bulunduğum duruma bakılırsa yani fena değil, 10 üzerinden 4'lük. Onun dışında pek de bir değinmeye değer bir olay olmadı. Yani bugünden farklı olarak. Artık umurumda değil yani. Zaten bunu videoları <laughs> kimse izlemiyor ama koyayım, sıfır izlenmelerle dolu. Neyse. O gün yani dün öyleydi. Bugün ise kalktım. Yine 3 dersimiz vardı. Dün de 3 dersimiz vardı. Bugün de 3 dersimiz vardı. Kalktım ya sabahdan. Hazırlandım. Her duşumu aldım falan gittim. Birinci derste bilgisayarda self-study yaptım biraz. Yani bak, full self-study yapmadım. VS Code'u açtım. Orada arada sırada keyfime düştüğünde çalıştım. Arada sırada dersi dinledim. Arada arkadaşlarla sohbet ettim falan filan yani. Yani full self-study yapmadım ama çalışmadım da değil. Birinci ders öyle geçti. İkinci ders de aynı şekilde öyle geçti. Hatta ikinci ders biraz daha self-study yaptım ama ikinci dersin sonuna bir yarım saat falan kala bana bir ağırlık çöktü. Bir halsizlik falan durumu söz konusu oldu.
Ben dedim ki ya bundan sonraki 3. ders hukuk, bize hukuk ve etiği geçen öğretmen ve sürekli konuşan bir öğretmen ders boyunca durmadan 1,5 saat konuşuyor. Benim kafam şişiyor. Ya tamam güzel anlatıyor olabilir ama adam, hanımefendi durmadan konuşuyor. Ne yapayım? Yani başım ağrıyor ama. Dedim ki ya ben bu baş ağrıyla, bu halsizlikle aşırı yorgunum. Nedensizce herhalde diye tahmin ediyorum. Eğer bu derse girersem 1,5 saate ben bayılırım yani. Bilincimi kaybederim. Yere yığılırım. Hoş olmaz. O yüzden ne yaptım? Dersin bitimini bekledim. Bittikten sonra gittim jurnala baktım. Orada bak kaç tane gaybim var diye. 0 gaybim varmış. Dedim aa ne güzel, o halde bu dersten kalırım yani bugün. Gitmem, eve giderim yani. Öyle demek istedim. Neyse Star ustamıza dedim ki yani ben sonraki derse gelmeyeceğim, eve gideceğim. Tamam dedi, güle güle dedi. Görüştük. Gittim. Eve geldim. Eve gelip ne yaptım? Saat 1'i geçiyordu galiba, 2'ye falan kalmıştı. Saat 3'e kadar oyun oynadım. 3'te bak bir rejim kurdum. Üniversitedeyken. Daha doğrusu üniversiteye giderken sabah sabah otobüste bir rejim kurdum. Saat 3'te ben evde egzersiz yapacağım. Yarım saat boyunca. Ondan sonra saat 4'te self study'ye başlayacağım. Saat 5'e kadar, saat 5'te yani bir saat. Saat 5'te ise hazırlanacağım. 5.30'da evden çıkacağım. 6'da spor salonu. 6'dan 8'e kadar çalışacağım. 8'den çıkıp 9'da evde olacağım. 9'dan 10'a kadar da bir tane Bipolar Günlükleri videosu çekip onu upload edip uyuyacağım onda. Yani böyle bir sistem kurdum. Peki ne kadar uydum? Anlatayım. Eve geldiğimde saat 2 falandı. Saat 3'e kadar oyun oynadım. Saat 3'te evet yaptım. Bir aydan uzun bir süre sonra oturdum ve yarım saat boyunca egzersiz yaptım odamda. Yarım saat egzersiz yaptım. Gerçekten çok yoruldum. O an için yani. Ve hiçbir şey yemedim. Gittim sonra saat 6 falan gittim kendime bir salata hazırladım. Mayonezden, havuçtan, lahanadan falan ama farklı usulla doğradığım için meyve sebze değil, sebzeleri pek iştah açıcı olmadı. Pek hoş olmadı kıvamı falan filan. Neyse. En son LoL oynadım. Arkadaşlarla biraz Rocket League oynadık. LoL oynadım.
Sonra gittim akşam saat 10 falandı. Dedim ki iyi geceler, ben çıktım. Evet, saat 10 falandı ve ben çıktım. Ben aslında 10'da uyumayı planlıyordum ama spor salonuna da gitmedim. Oyun oynadım sadece falan filan. Self-study'de galiba bir 10 dakika falan baktım eve geldiğimde. Bir açtım baktım yapabilir miyim? Yani çok sıkıcı falan, yorucu falan dedim. Kapadım. Neden? Çünkü kelime bulamıyorum, bir dakika. Çünkü yani heveslendirmiyor beni artık. Çünkü yerimde sayıyorum gibi hissediyorum ve bu da beni hevesimi kırıyor. Onun dışında işte saat 10'da çıktım dedim. Gittim akşam yemeğimi hazırladım. Diyetik bir şekilde onu yedim. Bugün içinde sadece sabah bir yumurta ve ekmek yedim. Çok az ekmekle bir tane yumurta. Ondan sonra eve geldiğimde bir küçük minik bir kase salata hazırladım, yedim. Ondan sonra da bir tane büyük kasede akşam yemeğimi yedim. Pilav, sebzeler, tavuk göğsü ve yumurta bir tane. Bence gayet sağlıklı. İşte bunu tükettikten sonra girdim bir LoL maçı daha girdim. Sonra arkadaşlar çağırdılar. Gittim. Onlarla biraz konuştuktan sonra 12.30'a kadar falan neredeyse çıktım. Bir iki arkadaş çıktı. İki kişi kaldık. En son ben de çıkayım dedim. İyi geceler dedim. Çıktım. Geldim bu videoyu çekmeye koyuldum. Şimdi bugün nasıl geçti? Bugün 10 üzerinden bak iyi ki doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Eğer ben 3. dersi kalsaydım başım ağrıyarak falan filan herhalde 10 üzerinden 3 belki de 2'ye kadar düşecekti puan. Ama o 3. dersten çıktım ve o yapmamam gereken bir şeyi yapmış gibi hissettiğim için de bu ayrıca beni bir motive etti. Evet, böyle bir sapıklığım var benim ne yazık ki. Fetişim desem daha doğru olur. Corrupted ve illegal hissettiren şeyleri yapmak bana ve turn on, yani bildiğin ereksiyon veriyor amına koyayım. Öyle bir orgazmik derecede büyük bir zevk veriyor bana. Kendimi iyi hissettim. Üçüncü derse girmeyip eve gittiğim için. İşte egzersiz yaptığım için kendimi iyi hissettim. Az gıda tükettiğim için kendimi hissettim. Ve derste de üniversitede falan filan biraz da olsun self-study yaptığım için kendimi hissettim. Yani bugün egzersiz yaptım. Diyete büyük büyük bir kısımla uydum. Ve biraz da olsun self-study yaptım. Yani bugün bir şeyler değişti en azından. Yine benim sinirimi bozan şeyler oldu. YouTube kanalımda post attım.
Nasıl diyorlar? Community post. İşte Türkçesini bilmiyorum. Umurumda şey değil şu anda. Post attım. Yani o sabah attığım bir postu ve gerçekten bıkmıştım her şeyden. Yani o postu atarken metrodayken gözlerim doldu ve ağlayacak gibi oldum. O kadar her şey benim üzerime geliyor ki. Dayanmak istemiyorum artık. Bu kadar acıya katlanmak istemiyorum ama benim elimde olan bir şey değil. Yaşama içgüdüsü beni ayakta tutuyor. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Şimdi ben bu videoyu çektikten sonra da gidip LoL oynayacağım bir oyun en azından. Sonra uyuyacağım. Ödevlerimi de sabah kalkıp yazacağım bir saate falan. Öyle. Üniversiteye gideceğim. Ondan sonra da arkadaşlarla nasıl diyeyim? Grubumuzdaki erkekler demişler ki gidelim futbol oynayalım grupça. Ben de okey demiştim. Olur. Olur vermiştim. İşte yarın dersten çıktıktan sonra gideceğiz stadyuma, orada oynayacağız. Sonra orada da eve. Bugün spor salonuna gitmek istiyordum ama gitmedim. Neden? Çünkü dedim ki ben her şeyi bir noktadan yapmaya başlarsam herhalde yarrağı yerim ve bu beni gerçekten kötü etkiler diye düşündüm. Nasıl yani? Yani şöyle, hem egzersiz hem diyet hem ders, hem odanı toplama, temizleme falan filan, hem de spor salonu. Yani mesela 6 tane şey diyelim aynı anda yaparsam yani kafayı yerim. Ben ne yaptım? Diyet yaptım, self study yaptım ve egzersiz yaptım bugün. Yarın da işte odamı temizlerim. Belki de şeyde giderim. Eğer zaman kalırsa, yetişebilirsem spor salonları gitmek gerçekten istiyorum yarın. Bundan dışında demedim galiba ama 10 üzerinden 4'lük bir gündü yine. Aynı şeyleri konuşup tekrarlamak kalbim istiyor ama aklım istemiyor. O yüzden aklımı dinlemem gerekiyor. Çünkü kalbimi dinlediğimde işin sonu gerçekten acı verici oluyor. Ve ben acı çekmekten yani doğru ona yavaş yavaş alışıyorum acı çekmeye ama yine hala istemiyorum. Acı veriyor, incitiyor beni artık. Artık demekten de bıktım. Çünkü bu her zaman olan bir şey. Yani 2 aydan fazladır ben böyle Öyle eziyet çekiyorum. Neyse. Bugün ve önceki gün, bu iki gün böyle geçti. Ha neden videoyu çekemedim dün? Çünkü gerçekten çok yorgundum. Çok oyun oynamıştım. Dersten geç çıkmıştık. Yani toplasam belki 6 saat sadece derse harcamıştık. Sabah 6'da kalkıp öğleden sonra 4'te evde oldum galiba. 4 veya 5'te. Yani neredeyse 11 saat falan ayık kaldım. Zaten yorgunum. Üzerine ders geçildi yani bu ders de 11 saat falan. Gerçekten yorucuydu. Ve bunların dışında eve gelip sadece oyun oynadım. Bu da bir başka bir moral düşüklüğü, motivasyon gerilemesi eşittir sıfır heves, hiçbir şey yapmaya hevesim yoktu. Video çekmedim ama onun evezine bugün iki günümü de kaplayan bir bipolar günlükleri videosu çektim. Tabii ki de 55-54 diye ayıracağım bunu. Çünkü iki günün videosunu bir video, yani bir günmüş gibi yayınlamayacağım. İki gün böyle olacak. Ayrı ayrı videolar yapmak istedim ama doğal durmazdı. O yüzden yapmadım. Birleştir geç amına koyayım. Neyse. Fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten yorgunum. Saat 12:58. Belki LOL maçı atmam ya. LOL maçı izlerim ama atmam. Öyle uyurum. Neyse. Bugünlük bu kadar. Biraz hızlı bir bitiş olacak ama yani gerçekten uyumak istiyorum. Umarım her şey yolundadır. Benim için, sevdiğim insanlar veya insan için umarım işler yolunda gidiyordur. İyi günler herkese.